Daha önce yaptığınız açıklamalarda Suriye'deki savaşta Müslümanların ölmemeleri gerektiğini söylemiştiniz. Buna göre Suriye'de mücadele ederek ölen Müslümanlar şehit sayılır mı? Ben Suriye ile ilgili kaç defa açıklama yaptım. Ta 2 sene evvel bile ilk başladığı zaman o zaman da açıklamalar yaptım. Ben projeyi ortaya koydum. Amerika'nın projesini ortaya koydum. Müslümanlar telef olmasınlar. Müslümanlar sonraya bize lazımlar dedim. Bu savaşta ölmeyin dedim. Bu sahte devrim bizim devrimimiz değil dedim. Bu Sevretü Şa'biye denilen, bu halk devrimi denilen bu devrim, Sevretül Kazibe dedim. Yalan devrim dedim. Bu devrimden sonra devrim gerçekleşirse İslam gelmeyecek. Gene bir başka Beşşar'ı getirecekler dedim. Bunda ölmeyin siz sonra lazımsınız dedim. Eğer bu zalimden sonra daha ılımlı bir sistem gelirse istifade edin, cemaatleşin, büyüyün, güçlenin dedim. Siz sonraya lazımsınız dedim. Ben projeyi anlattım. Amerika neden bir takım devletlerde karışıklıklar başlatıyor? Neden bazılarında başlatmıyor? Neden bazı Müslümanları bazı Müslümanlar Amerika'nın devrim yapmak istediği yerde mücadele ediyorlar da devrim şu an için düşünmediği yerde neden yoklar? Ben projeyi ortaya koymaya çalışıyorum. Neden Suudi Arabistan'da yoklar? Şu anda Suriye'de mücadele verenlerin bir kısmı köken itibariyle Suud kökenlidir. Zihniyet olarak da o topraklardan çıkmış bir hareketin temsilcileridirler. Ben de onlara diyorum ki o zaman neden orada mücadele etmiyorsunuz? Evvela kendi topraklarınızda yapın bunu. Sizin kralınız sanki Beşşar'dan çok mu iyi? Diktatörse hepsi diktatör. Beşşar'ın zalimliğini ve küfrünü konuşmaya bile ben gerek görmem. Zaten bilinen bir şey. Tamam da Suud sanki çok mu iyi? Katar çok mu iyi? Ürdün çok mu iyi? Kuveyt çok mu iyi? Birleşik Arap Emirlikleri çok mu iyi? Neden sizi buralara gönderiyorlar?
Adam nerede devrim yapmak istiyorsa Müslümanları tahrik edip oraya gönderiyor. Onların eliyle devrim yaptırıyor, kendi askerini telef etmiyor. O neden askerini düşünüyor da ben nasıl Müslümanları düşünmem? Söylediğim manası bu. Müslümanlar orada bir güçleri mi var ki Suriye halkı olarak güçlü bir cemaat Beşşar'dan sonra idareyi ele alacak güçlü bir cemaat, böyle bir şey yok ki. Kim gelecek belli. Şu an muhaliflerin lideri kim? Suriye kökenli ama Amerika'da ömrü geçmiş bir alçak. Onu yaptılar. Amerikan ajanı. Kimmiş yani? Kim gelecek? Bu sahte devrimden sonra kim gelecek? İşte belli. Ha, bu ben projeyi anlatıyorum. Ama orada ölenler şehit midir? Tabii şehittir. Allah için savaşan şehittir. Ben bunu hiçbir zaman aksini söylemedim ki. Ben doğru hatırlıyorsam Almanya konferansında ben bunu söyledim. Hangisi tam hatırlamıyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam Almanya konferansında söyledim. Orada yani böyle bir soru bana sorulmadı. Orada ölenler şehit midir? Böyle bir soru sorulsaydı ben bunu 2 sene evvel de söylerdim. Belki de söylemişimdir, hatırlamıyorum. Bütün sorulara bakmanız lazım. Ama söylememişsem sorulmadığı için söylememişim. Yani bir siyasetin yanlış olması başka bir şeydir. Ben Müslümanların bu şekilde telef edilmesine benim vicdanım götürmüyor. Bu iş böyle olmamalıydı diyorum. Amerika kendi askerini kullanmıyor. İşin kolayını bulmuş. Örgütler meydana getiriyor. O örgütleri gönderiyor. Silahlandırıyor. Gönderiyor. Nerede devrim yapmak istiyorsa, neresi acilse oraya gönderiyor. Düşünsünler diyorum. Neden Arabistan'da değil? Neden Ürdün'de değil? Niye şurada burada değil de orada? Ben projeyi ortaya koyuyorum. Ama iki tane olay gören, iki tane yaralı gören, iki tane şehit gören duyguları kabarıyor, coşuyor ve artık aklıyla düşünemez hale geliyor. Bu iş nedir? Nereden başladı? Nasıl oldu? Hedef nedir? Ondan sonra kim gelecek? Bunlar düşünemez hale geliyor, coşuyor ve cihat deyip başka bir şey demiyor. Sen öleceksin ama senden sonra gene onlar gelecekler. Ben sana bunu anlatıyorum.
Siyaset olarak yanlış diyorum. Ben o zaman demiştim ki bu savaş, bu sahte devrimde ölmeniz caiz değil. Nasıl caiz değil? Siyaseten caiz değil. Fıkhen demedim. Siyaseten caiz değil. Yani benim sözümü, hatta bu konuyu biz İstanbul'da bir hocayla konuşurken benim bu sözümü orada bir adam anlamadı. İlmi seviyesi olmayan birisi. Hocam dedi böyle diyorsunuz dedi, bu nasıl falan. Oradaki ilmi seviyesi olan hoca hemen anladı. Hocam kastettiği şu dedi yani. Yani adamda kültür seviyesi yok, ilmi seviye yok. Lafı anlamıyor. Ben caiz değil dedim, fıkhen demedim. Siyaseten burada ölmeyin, siz sonra bize lazımsınız dedim. Bu devrimden sonra Amerika kendi askerini kullanmadan sizinle bu işi yapıyor, Türkiye ile. Türkiye'yi öne sürüyor. Bu bölgedeki bütün şuurlu Müslümanları öne sürüyor. Onlar can veriyor. Ondan sonra bunlar bu sahte devrimden sonra hepsi gidecekler. Onların hiçbir orada kalıcı değil ki. Türkiye'den gitmişler, Ürdün'den gitmişler, Arabistan'dan bir 3-5 kişi gelmiş, Mısır'dan 3-5 kişi gelmiş. Bunların hiçbirinin pasaportu bile yok. Bunların hepsini kovacaklar yarın. Bunlara devrim yaptıracaklar, ondan sonra hepsini şutlayacaklar. Bunların pasaportu bile yok. Sen oralı mısın ki orada kalacaksın? Senden sonra kim kalacak? Suriye halkı. Suriye halkı ne biliyor ki zaten? Yani İslam'ı mı istiyor Suriye halkı zannediyorsun? Kaç tanesi İslam'ı istiyor? Ne biliyor? Bunlar 3 sene evvel Beşar'ı destekliyordu. Rey veriyordu Beşar'a. Suriye halkı İslam'ı mı biliyor sanki? Benim söylediğim projeyi anlayalım. Ya, siyaseten böyle olmamalıydı. Bu uygun bir yol değildi. Söylediğim budur. Yüz binlerce insan öldü, şehit oldu. Yazık, günah değil mi ya? Böyle mi olur yani? Amerikan umurunda değil ki. Yüz binlerce kayıp. 5 milyon insan toprağını bıraktı. 1 milyonu yurt dışında, 4 milyonu Suriye içerisinde darmadağın. Bütün Suriye yerle bir. Böyle devrim mi olur? Bu zalimin arkasında Rusya var, şu var, şu var, şu var, bir sürü devlet var. Bunları hesaba katmak zorundasın. Ben 2 sene evvel gördüm, bu iş böyle kolay olmayacak.
Ve Müslümanların bu şekilde hesapsız kitapsız sokağa çıkması yanlış. Lider yok, cemaat yok, kadro yok, plan yok. Ve şimdi oradan gelen haberler, bir sürü serseri hırsız muhaliflerin arasına sızmış. Evleri soyuyorlar, insanları soyuyorlar. Samimi Müslümanlar da bunların yüzünden lekeleniyor. Hırsız dolmuş Suriye. Yol kesiyorlar. Ve artık Suriyeli halk illallah etmiş. Yani devlet varken bundan daha iyiydi. Bari devlet vardı, böyle zulüm yoktu. Yani bu tarzda bir hırsızlık, ev soyma, eşkıyalık yoktu hiç olmasa. Hiç olmazsa hayatımız normaldi deyip şu anda hep usanmış, yılmış durumdalar. Böyle mi olur? Yani benim söylediğimi azıcık merhameti olan insan söyler, kabul eder. Ben Müslümanların iyiliği için söyledim. Ben onların telef edilmemesi için söyledim. Ben daha sonra lazımsınız dedim. Ama bu yani orada o savaşta ölenler şehit değil demek değil yani bunun manası. Bir Müslüman yolu yanlış da olabilir ama Allah için savaşıyorsa şehittir. Yolu yanlış olabilir. Siyaseten yanlış olabilir. Yani yol yanlış derken siyaseten, yani bu tarzda bir siyaset uygun olmayabilir. Yani mesela sahabe döneminde bile diyelim ki Hazreti Ali ile Muaviye arasında olan o kötü olaylar, biz yani bu yanlıştı demek zorunda değil miyiz yani? Yani bu keşke olmasaydı, Müslüman Müslümanı öldürmeseydi falan filan demek zorunda değil miyiz? Evet, zorundayız. Ama o savaşta ölenler şehit mi? Tabi şehittir yani. Çünkü her iki tarafında niyet Allah rızası. Allah rızası için savaşan şehittir. Bazıları kasten saptırmak istiyor. Benim mevzuyla ilgili verdiğim tüm cevaplar, 2 yıldan beri tüm cevaplara bakın. Akıllı bir insan anlar. Azıcık da siyaset bilen bir insan anlar. Ama adamda kültür seviyesi yok. İlmi seviye yok. Siyaset bildiği yok. Her lafı ters anlıyor. Ben ne yapayım böyle adamı yani?